Evet. Aldım gibi. Aldım lan. Evet, günaydın değerli dostlar. Sabah suyu için geldik. Hafta içi olmasına rağmen müthiş bir kalabalık var. Şöyle göstereyim size. Yani insanların bir kısmı girdi. Bir kısmı da hazırlık yapıyor. Bu şekilde bir kalabalık var. Hafta sonuymuş gibi. Hafta içi olmasına rağmen bu şekilde. Kanomu şişirdim ben de. Malzemelerimi atacağım şimdi. Evet. Suya gireceğim. Suda görüşürüz. Evet. Muhteşem bir yerden suya giriş yaptık. Mera çok iyi ya.
Var mı bir şey?
Rastgele abi.
Sağ ol.
Vallahi hiçbir şey yok.
Bir tane tuttum, başka yok ya.
Nasıl boyut nasıl? Boyu nasıl?
Fena değil.
İyi, fena değilmiş.
Kızıl kanat yok mu? Yakalıyor mu hiç kızıl kanat?
Ya kızıl kanat buralarda oynuyor gördüm de ben kızıl kanat pek şey yapmıyorum, uğraşmıyorum.
Orada çok aşırı balık oynuyor. Ben de gördüm de.
Ha, çok balık oynuyor. Hep kızıl kanattır.
Sığ baksana ya.
Altımız herhalde 1,5-2 metre ya. Fazla şey değil.
He. Acaba diyorum kanoyu otellere bağlasam, yemlesem orada kızıl kanat alabilir miyim?
Alırsın. Alırsın da su çok bulanık ya.
He.
Ama en güzeli kaşık ya. Sen
Kaşık atıyoruz da sabahtan beri atıyorum bir tane ya. Hiç başka vuruş da alamadım. Tek vuruş tek balık.
ha. Valla bende ne takip var ne vuruş var, hiçbir şey yok. Su çok bulanık. Şimdi iş yapacak rengi bulana kadar denemek lazım. Silikon denedim yok. Maket balık denedim yok. Bu kaşığı deniyorum, bunda da bir şey yok.
Ben kaşıkla aldım zaten. Silikonları ben de denedim.
Yok değil mi?
Dokunmadı hiç.
Çok enteresan ya.
Kaşıkla aldım bir tane. Sabahleyin bir tane de bir kişi daha oradan aldık kaşıkla. Onu da gördüm. Başka da görmedim.
Ha, şu abiler kaşıkla alıyorlar. Onları gördüm. Herhalde kaşık iş yapıyor.
Herhalde. Ama atıyorum ona da yok.
Şu anda değil mi?
Ha. Sabah ilk girdiğimde işte aldım bir tane. Bir yarım saat içinde aldım. Başka yok.
Ya su çok bulanık, bir de çok kalabalık.
Kalabalık evet.
Onun da etkisi var. Yani biraz sakin olsa emin ol 2-3 tane en az hamle yapardı balık. Alırdı bir şeyler. Şu sazlık diplerini deneyeceğim. O karşıları var ya.
Aslında ben de diyorum o taraflara gitsem derin midir? Derinse orada sazların dibinde kızıl kanat da olur ya.
Olabilir.
Hem turna hem şey.
Yemin var mı senin yanında kızı kanat için?
Mısır var. Fresh, fresh mısır var.
Ha, olur alır, onu alırsın. Makarnayla falan da alıyorlar.
Makarna yap yok. Onunla da alıyorlar da yok.
Oy. Atmışlar ama hayvan ölmüş. Evet. Buraya bir tane atmışlar ufak diye. Yok, oklama. Yani 25-30 santim ya var ya yok. Ama hayvan ölmüş.
Isınmışlar.
Bak.
Anca dikkat.
Hop, onu unuttum ben.
Onun şeyi göründü abi.
Ha?
Bunu niye çıkarmadın?
Şeyi çıkarmamış.
Balık kaçırırsın.
Ne ki o? Aa, onu görmedim ben. Daha ilk defa deniyorum.
Abi bakayım o şeye. Abi o şeye vereyim ben hemen IBAN atsana.
Nasıl?
IBAN at vereyim abi 300 lira peşin.
Al baba.
<laughs> Piyasada yokmuş ha.
Evet.
Kerim'le sabah konuştuk da.
Abi ben ondan taktırdım da.
Bu var ya.
Piyasada zor bulunuyor işte. Var ama zor bulunuyor.
Zor bulunan bir şey.
Allah Allah.
<laughs> Adam ya.
<laughs>
Kamerada çıksa şimdi ünlü olursun.
<laughs>
Hani YouTube'a çekmiyor mu? Çekiyor mu?
Çekiyoruz, atacağız.
Olsun.
Dün çekecektin amca sen onu. Yok abi.
Hiçbir şey yok ya. Sizde var mı bir şey?
Ya koy iki iki adamların eli yanmasın.
Al. Bende de öyle bir tane.
Balık var mı sizde?
Yok abi. Yok abi. Bir tane aldı da ufak saldı.
Bir tane.
Bir tek ben mi şu an şeyim?
Seninki nasıl?
Yok, bende de var ya.
Sen bardak çıkar.
Ha tamam tamam. Güzel. Tamam limit tut ya.
Gel bu tarafa, gel bu
Şeker atıyorsunuz mu abi?
Bir
tarafa.
Yanaş yanaş.
tane varsa iyi olur ya.
Küp şekerim var, toz şekerim var.
Kanka oltanı
Nasıl alacağız ki onu? Kerim uzatabilecek misin?
Uzatır abi, uzatır.
Uzun uzun.
uzatacağım bir dakika.
Dur atayım ben şunu.
Sen de açılışta tanıştık bu abiyle.
Vereyim mi daha, var mı?
Uzun son balığı abi işte.
Sen ne, değil mi?
Aha.
Var mı bardak, yetiyor mu?
Biz de o gün güzel balık almıştık ha.
Var var abi var. Al.
1 Nisan'da.
Ben alalım
Hatırlıyorsun değil mi?
Aha, evet.
Eşme'den girmiştik.
Evet tamam işte dedim ya o diye.
O gün çok güzeldi ya. Su da çok güzeldi.
Su da çok güzeldi.
O gün her şey çok güzeldi be abi. Balık malık.
7-8 tane balık aldık. Hepsi de iriydi.
Çok güzel balıklar abi.
O gün sen de 3 tane falan almışsın abi. 3-4 tane almışsın.
Aynen 3 balık almıştık o gün. Bende de 3 tane vardı.
Şaka.
Vili. Vili vili.
Ama onun başı var işte.
Aha, tam başında şey yaptım.
Dedim ki turnayı gözünden büyük dedim, şimdi o turnayı gözünden vurur dedik.
Bizim Kamiller nerede?
Onları saldım arabaya.
Ama sesi cayır cayır abi.
Arabaya bırakmışlar aküyü.
Arkada fon müziğine bak.
Nasıl basıyor? Sert sert basıyor belli ya.
Su çok bulanık ya. Hele o taraf çamur gibi.
Evet.
Burası yine temizmiş bak.
Burası açık abi. İleriye doğru açık. Bak millet hep açıkta.
Ben hep orada denedim, hiçbir şey yok. Evet. Aldım gibi. Aldım gibi ama. Bakalım boyu ne kadar. Henüz göremedik. Kaçırdım. Allah Allah. Nasıl kaçtı ya? Olacak iş değil ya. <laughs> Yine kaçırdım. Getirirken kurtardı kendini ya. Diş izi var. Hafif yırtılmış silikon. Alamadık. Aldı bak. Nasıl? Ufak mı? Çok da ufak değil be. Orada bekliyormuş. Atar atmaz aldı be. Güzel balık ya.
Yemiyor mu Tolga? Aldım lan. <laughs> Evet değerli dostlar. Balığı aldığım esnada maalesef SD kart dolduğu için tam yakaladığım anda kendini kapatıyor. Aslında bir dakikalık daha bana çekim hakkı veriyormuş. Tuşa bassam devam edecekmiş ama 1-1,5 dakika bilmiyordum. 4K'da da ilk defa kayıt yapıyorum. Yüksek çözünürlükte. Normalde 1080p'de kayıt yapıyordum. Bu kadar hızlı dolmuyordu. Hatta yarısı doluyordu sadece, öyle söyleyeyim. 3 pili bitirmeme rağmen. Şu an 3. pil bitmedi. Hafıza kartı doldu. Birkaç tane video sildim bugüne ait. Yani vuruş esnasının 3-5 saniyesini almışız. Gerisini alamadım. Evet. Balık bu şekilde. Şöyle koyayım ben bunu. Hala canlı. Güzel, 60 santim civarı bir balık. Şöyle göstereyim. Maalesef bunu kayda alamadım. Çok hırslıydı. Kendini kurtarmak için bayağı mücadele verdi ama nasip de varmış, aldık.